Kadın genellikle erkekten daha streslidir. Çünkü önce ben diyemez, önce sen der. Beyni adeta yüksek teknolojiyle donatılmış üstün performanslı bir duygu makinesi gibidir. Tüm hayatı boyunca adet dönemi, doğum, doğum sonrası, menopoz gibi çeşitli dönemlerde hormon değişiklikleri yaşar durur. Aynı anda birden fazla işle ilgilenir ve sürekli bir koşuşturma halindedir. Fil hafızasına sahip olduğu için yaşadığı olumsuzlukları kolay kolay geride bırakamaz. Stres yaratan olayları unutup hayatına devam etmekte zorlanır ve tetikleyici bir faktörle karşılaştığında o stresli ana tekrar geri döner ve aynı şeyleri yaşar. Bu yüzden strese karşı psikolojik tepkileri daha yoğun, fizyolojik tepkileri ise daha zayıftır. Erkek stres durumunda sessizleşir, homurdanır ve uzaklaşır. Kadın ise abartılı düşünme, abartılı tepki verme ve abartılı tükenme şeklinde üç stres belirtisinin yanında daha çok konuşur, duygusallaşır ve yakınlaşır. Görüldüğü gibi kadın ve erkek strese verdikleri tepkilerde de farklıdırlar. Bu nedenle stresin yaşanması ve belirtilerindeki farkları bilmek kadın erkek ilişkisinde oluşabilecek ilişki sorunlarının panzehri gibidir. Epiktetos'un söylediği gibi insanı mutsuz eden olaylar değil, olaylar hakkındaki düşünceleridir. Stres belirtilerinin doğru yorumlanması çiftin gevşemesini, rahatlamasını ve stresten kurtulup dengeye kavuşmasına yardımcı olur. Ancak tersi durumda kişisel düzeyde suçu üstüne alma, ilişkinin daha kötüye gittiğini düşünme, artık sevilmediğini hissetme veya hatalı değerlendirme sonucu durumu olduğundan daha kötü olarak yorumlama söz konusu olur. Bir taraf stresli ve sinirliyken diğer tarafın ona destek olmaması stresi daha çok tırmandırır ve işlerin sarpa sarmasına yol açar. Erkek stresli durumlarda ilk önce sessizleşir ve strese yol açan olaydan hemen uzaklaşır, geriye çekilir ve iletişimi keser. Bunun nedeni erkekte oksitosin hormonunun daha az salgılanmasından dolayı kendini koruma ve yeniden güçlenme amacıyla duyguların ve ruhsal açıdan çekilen acıların inkar edilmesidir. Yani erkek stresli durumlarda savaş ya da kaç tepkisini kullanır, kaçmayı ve susmayı tercih eder ya da futbol gibi stresini atacağı ve odaklanmasını gerektiren bir spor yapar veya bilgisayar oyunları gibi kendini meşgul edecek aktivitelerde bulunur. Hatta kronik stres durumunda öfke problemleri yaşama, alkol ya da uyuşturucu kullanma görülebilir.
Kadın ise stresli durumda ilk önce daha çok konuşur ve abartılı düşünmeye başlar. Partneriyle, arkadaşlarıyla ya da ailesiyle zaman geçirmeyi tercih eder, daha çok yemek yer. Konuşma, destek alma ya da ne yapması gerektiğini sorma ihtiyacı hisseder. Bunun nedeni kadında oksitosin hormonunun daha fazla salgılanmasından dolayı stresi azaltma ve kendini koruma amacıyla kendisinin ve çocuğunun bakımı ile ilgilenmek gibi şefkat ve ilgi gerektiren aktivitelere ağırlık vermesidir. Yani kadın stresli durumlarda yönelme ve dostluk kurma tepkisini kullanır. Birçok rolü aynı anda üstlenen kadın stresli dönemlerde depresyondan fobilere, uyku bozukluklarına, takıntılara ve yeme bozukluklarına kadar birçok sorun yaşamaya başlar. Kadın erkek farkları bilinmediğinde, erkek sessizleşip geriye doğru çekildiğinde ve iletişimini kestiğinde kadın bu durumu kişisel olarak algılar, sevilmediğini ve değerli olmadığını düşünmeye başlar. Çünkü kadınca dilini konuşan bir kadın için sessizleşmek ve ilgi göstermemek yalnızca büyük bir kırgınlığın, sevgisizliğin ve ilgisizliğin bir belirtisidir. Ancak kendini korumaya almak için sessizleşen erkek gerçekte çektiği acıyı inkar etmeye çalıştığı için kadının acısını da fark edemez. Bu yüzden de strese yol açan sorunları önemsemez, otomatik olarak kendini kapatır, sanki her şey yolundaymış gibi davranır, mış gibi yapar, kendisine yardımcı olma çabalarına tümüyle karşı koyar. Stres altındaki erkeklerde en sık rastlanan ikinci tepki homurdanmaktır. Kadın haklı bir istekte bulunsa bile erkek homurdanmayı sürdürür. Bu durum çoğu zaman kadına mesafe koymayı sağlar ve hedef değiştirme isteğine karşı inat etmenin ve karşı koymanın bir dışa vurumudur. Kadın homurdanan erkekten ürker ve uzak durmaya çalışır. Aslında bu da erkeğin gizli isteğidir. Kadın ise kendisine haksızlık edildiğine veya yapılan işleri gereksiz gördüğünde homurdanır. Balzac insanlara onları size nankörlük yapmaya mecbur bırakacak kadar büyük iyiliklerde bulunmayınız derken haklıydı. Çünkü kadın sen merkezci olduğu için genişler ve hep kendinden verir, fedakarlık yapar ve erkeği de kendisi gibi algıladığı için onun da gitgide daha verici olacağını ve aldıklarının karşılığını fazlasıyla vereceğini varsayar. Ama işler böyle yürümez, yürüyemez. Çünkü erkek ben merkezcidir. Bu nedenle kadının ısrar ve ima etmeden isteklerini açıkça belirtmeyi öğrenmesi ve stres durumunda erkeğin bir isteği homurdanarak yerine getireceğini ve bu durumun kötü bir şey olmadığını ve bazen erkeğe reddetme fırsatı tanımanın gerekli olabileceğini anlaması gerekir. Yani erkekten bir şeyler istemek ve susmak yeterlidir. Erkeğe hayır deme fırsatını tanımadan ondan bir şeyler istemek emir gibi algılanabilir ve erkekte yapmaya mecbursun duygusunu uyandıracak inatlaşmaya ve homurdanmaya yol açar.
Stres altındaki erkeklerde en sık rastlanan üçüncü tepki uzaklaşmak ve sonunda iletişimi kesmektir. Yani erkek önce sessizleşir, sonra homurdanır, öfkelenir ve daha sonra umursamaz bir tavır takınarak uzaklaşır. Duyguları tümüyle yok olur, duygusuz ve soğuk bir kişi olur. Stresle savaşmak için kendi içine çekilir, yalnız kalarak gücü toparlamak ister ve onu strese sokan konuyu yalnız başına irdelemek için ortamı terk eder. Ve tüm bunları düşünmeden otomatik olarak kendiliğinden erkeksi doğası ile yapar. Kadın ise erkeğin tek başına kalıp sorununu sessizce çözümlemek isteğine anlayış göstermek yerine kendini terk edilmiş hisseder. Kadın ise erkeğin tek başına kalıp sorununu sessizce çözümlemek isteğine anlayış göstermek yerine kendini terk edilmiş hisseder, haksız yere tekle cezalandırıldığını varsayar. Erkeğin içine kapanmasını tehdit unsuru olarak algılar ve korkar. Erkeği rahat bırakmaz, peşinden gider, neler olup bittiğine dair sorular sorar. Daha konuşmamız bitmedi, nereye gidiyorsun diyerek iletişimini sürdürmek ister. Çünkü kadınca dilinde kadın ancak bilinçli verilmiş bir kararla ve erkekten tümüyle vazgeçince içine kapanır ve susar. Ayrıca susan ve giden kadının tekrar geri gelmesi de uzun bir zaman alır. Bu nedenle kadın erkeğin susmasından ve uzaklaşmasından çok korkar. Tüm bu anlaşmazlıkları ortadan kaldırmak için erkeğin yapması gereken yalnız kalma ihtiyacı hissettiğinde biraz yalnız kalmaya ve düşünmeye ihtiyacım var. Seni çok seviyorum. Bir saat sonra geri geleceğim, merak etme demektir. Yalnız kalan ve düşünen bir erkek stresini kontrol etmeyi ve geride bırakmayı başarır. Gereğinden fazla tepki verdiğini fark eder. Olaylara yanlış açıdan baktığını düşünür, gevşer ve rahatlar. Spor yapmak, yürümek, masaj yaptırmak, ılık banyo yapmak, bir arkadaşla buluşmak, dans etmek, müzik dinlemek, nefes ve gevşeme egzersizleri yapmak, kitap okumak, stresle baş etmede etkili olabilecek yöntemlerdir. Ancak baş etmek mümkün olmadığında bir terapistten yardım almak da gerekir. Stresle mücadelede en önemlisi iyi, sağlıklı ve mutlu bir ilişkidir. Çünkü kadın içinde bulunduğu ilişkiden hoşnutsa daha az stres hisseder. Yani kadını stres unsurlarına karşı koruyucu olan şey iyi ve tatminkar bir ilişkidir.